Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Kardeşlerim, bizler inşallah bugünkü siyer dersimizde Duhulun nasi fil İslam, insanların İslam'a girmesi kısmını işleyeceğiz. Yani Akabe biatlarını anlatacak bize. Fi mevsimil hacci, hac mevsiminde mine senetil hadiyete aşrate, yani on birinci seneden mine nübüvvetin, nübüvvetin, peygamberliğin on birinci senesinde ca'e sittetun, altı kişi geldi. Min ehli Yesrib, Yesrib ehlinden altı kişi geldi. Yesrib kardeşler ismul Medinetil Münevvereti, Medine-i Münevvere'nin yani günümüzdeki Medine'nin eski ismidir. Kablel hicreti Resulullah sallallahu aleyhi ve sellemin ileyha, oraya hicretinden önce böyle isimlendiriliyordu. Yesrib diye isimlendiriliyordu. İşte Yesrib ehlinden, yani o Medine'nin ehlinden altı kişi geldiler Resulullah sallallahu aleyhi ve selleme. İlâ Resulullah sallallahu aleyhi ve selleme geldiler. Fe eslemu, Müslüman oldular. Thümme raca'u, sonra dönüp gittiler. Ve fi seneti taliyeti, onun hemen peşindeki sene, taliyeti yani hemen arkasındaki, hemen peşindeki sene, fi mevsimil hacci, hac mevsiminde ca'e seb'atun, yedi kişi geldi. Aharun, başka bir yedi kişi. Yani bu önce önceki gelmiş olan altı kişiden farklı olarak yedi kişi daha geldi. Min Yesrib eydan. Yine aynen Yesrib'ten geldiler. Liyubayi'u, biat etmek için Resulullah sallallahu aleyhi ve selleme biat etmek için geldiler. Ne üzere biat etmek için? Alel İslami, İslam üzere biat etmek için geldiler. Felteka, Resulullah karşıladı bihi onları fil akabeti, akabe denilen yerde onları karşıladı. Peki akabe neresidir? Mekanun karibun minel Mekketi. Mekke'de, yani Mekke bölgesinde Mekke'ye yakın olan bir yerdir. Mekke'ye yakın olan bir yerdir. Buradaki akabe denilen yer. Ve eslemu, sonra Müslüman oldular. Sümme raca'u, o yedi kişi de, gelen yedi kişi de Müslüman oldu. Raca'u, döndüler, ila beledihim, beldelerine geri döndüler. Ve summiyet bey'ate, bu biat isimlendirildi. Akabetil ula, birinci akabe biatı olarak isimlendirildi. Yani bu birinci olarak ilk başta altı Müslüman geldi. Sonra yedi Müslüman geldi. İşte bu e, bu biata Akabe biatı ismi verildi. Yani Medine'ye hicret etmenin temelleri atılıyor bir nevi. Ba'se Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem, Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem gönderdi. Mus'ab bin Umeyr'i gönderdi. Kiminle beraber? Ma'al muslimine cududi, yeni Müslümanlarla beraber. Cudud yeni manasında, yeni Müslümanlarla beraber Mus'ab bin Umeyr'i Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem gönderdi.
Yani Yesrib'e gönderdi ki onlara dinlerini öğretsin, onlara Kur'an okusun. Ve emerahu, ona emretti. Yani Mus'ab bin Umeyr'e emretti. En yukri'ehumul Kur'ane, onlara Kur'an okumasını emretti. Emera emretti. Hu ona, yani Mus'ab bin Umeyr'e en yukri'ehum, onlara Kur'an okumasını, Kur'an'e Kur'an. Ve yuallimehumul İslam'e, ve İslam'ı onlara öğretmesini, yuallime öğretmesi, hum onlara, el İslam'e İslam'ı öğretmesini ne yaptı? Emretti. Zehebe Mus'ab, Mus'ab gitti. Ma Muslimil Yesribe cududi. O Yesrib'in yeni Müslümanlarıyla beraber. Ma Muslimi Müslümanlarıyla beraber Yesrib'e, Yesrib'e, Yesrib'in yeni Müslümanlarıyla beraber Yesrib'e cududi, cudud yeni manası da yeni, Yesrib'in yeni Müslümanlarıyla beraber Mus'ab bin Ümeyr gitti. Ve beda başladı, yed'u çağırmaya, davet yapmaya başladı ilel İslam, İslam'a. Bil hikmeti vel mev'izeti vel mev'izetil haseneti. Hikmetle ve güzel bir vaaz vermekle, mev'izetil hasene, güzel bir vaaz vermekle, vaaz etmekle insanları İslam'a çağırdı Mus'ab bin Umeyr. Hatta ta ki esleme, Müslüman oldu, ala yedeyhi, onun yani ala yedeyhi, onun eli üzerinde Müslüman oldu. Bu yani bir sebebihi manasındadır. Onun sebebiyle. Onun sebebiyle Müslüman oldu. Onun vesilesiyle bir nevi. Adedun kebirun min ehlil Yesrib. Yesrib ehlinden büyük bir sayı, büyük bir adet Müslüman oldu. Ve ba'de amin, ondan bir sene sonra ca'e selâsetun ve seb'ûne raculen, yetmiş erkek ca'e geldi, selâsetun ve seb'ûne, yetmiş üç daha doğrusu, selâsetun üç ve seb'ûne yetmiş, yetmiş üç raculen erkek geldi. Ve emratani, ve iki tane de bayan geldi. Toplam yetmiş beş kişi. Min ehlil Yesrib, Yesrib ehlinden yetmiş beş kişi geldi. İlen Nebi sallallahu aleyhi ve sellem. Nebi sallallahu aleyhi ve sellemin yanına geldiler bir sonraki sene. Liyubayi'hu, ona biat etmek için geldiler. Felteka bi Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem, Resulullah sallallahu aleyhi ve sellemle karşılaştılar bunlar fil akabeti eydan. Yani bu Müslümanlar yine aynen Akabe bölgesinde karşılaştılar. Ve eslemu, hepsi Müslüman oldu. Sümme raca'u, sonra tekrar döndüler. İle beledihim, beldelerine geri döndüler. Ve summiyet bey'atel akabeti thaniyeti, ve bu e, bu biat ise summiyet isimlendirildi. Bey'ate akabeti thaniyeti, ikinci Akabe biatı olarak isimlendirildi.
Ve böylelikle kardeşler Medine'de büyük bir grup Müslüman olduktan sonra Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem bir sonraki bölümde, bir sonraki kısımda Mekke'den Medine'ye hicret edecek. İnşallah bir sonraki derste de hicret konusunu okuyacağız. Allah'a emanet olun. Sağlıcakla kalın inşallah.